Hile ile vs atıp yendim. Bakın sonunda benim hakkımda ne dedi. Arkadaşlar, öncelikle hile olduğuna inanmayanlar bu kesitleri izlesin. Burada da gördüğünüz üzere duvardan vuruyor. Bir de kendisinden dinleyelim.
He, aynen kanka, hileyim de.
Ben ona soruyorum tabi orada hile misin diye. O da diyor işte ben aimbot'um, böyle görme var bende falan. Neyse, ilk maçı 16'ya 14 bitirdim. Doğru oldu, biraz zor oldu. Kapalı oynamak zorunda kaldım işte vesaire. Infoyu falan veriyorduk tabii ki, çirkefleşmiyorduk ama 180 derece aimbot açık olduğu için yani duvara bile sıksa beni vuruyordu. Şimdi bu çocukla nereden tanıştığımızı sorarsanız yerel sohbetten denk geldik. Lobiye girince çocuk direkt dedi ki ben bir seviye hesaptan oynayacağım. Emülatörden kuracağım. Şimdi zaman alır onu mobile geçirmem. Ben de tamam dedim. Gördüğünüz gibi sonunda hileye 5 fark attım. Bence oyundan anlayanlar, bu oyunu oynayabilenler bu videonun hakkını verir. Şimdi gelin hilenin benim hakkımda düşündüklerine bakalım.
Vallahi kanka, ben hile olduğuma rağmen senin kadar iyi bir oyuncu görmedim. Şu an var ya, dilim tutuştu vallahi, hiç konuşamıyorum. Vallahi helal olsun. Ben bile bu kadar iyi oynayamıyordum. Hileyle bile oynayamadım. Vallahi sana helal olsun.
Takip etmeyi unutmayın, seviliyorsunuz.